Merhaba arkadaşlar, 5. ünite 35. ders çevre uzunluğu dikdörtgenle başlayalım. Dikdörtgenin çevresini bulmak için arkadaşlar yapacağımız şey şu. Şimdi bildiğiniz üzere bir tane kısa, bir tane uzun kenarımız var. A'ya B diyeceğiz. Burası da A, burası da B. Birinci yolda arkadaşlar ikisini toplayacağız. 2A, 2B. İkinci yolda kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarpabiliriz. İkisi de arkadaşlar bizim için çevreyi verir diyelim. Şimdi birinci yoldan çözecek olursak arkadaşlar, kısa ve uzun kenarları ayrı ayrı 2 ile çarpıp sonuçları topla. 2 çarpı 10, 20. 2 çarpı 16, 32. Toplarsak arkadaşlar 52. Birinci yol. İkincide diyor ki kısa ile uzunu topla. 10 artı 16, 26. 26'yı 2 ile çarp, 52. İki durumda da arkadaşlar bize çevreyi verecektir diyelim. Geçelim. Burada arkadaşlar verilen dikdörtgenlerin çevre uzunlukları diyor. 9 ise 9, 7 ise 7 karşılıklı kenarlar eşit. 2 parantezinde 7 artı 9 diyelim arkadaşlar. Yani önce 7 ile 9'u toplayacağız 16. 2 ile 16'yı çarpacak olursak arkadaşlar 32 çıkar cevabımız diyelim. 4 ise 4, 8 ise 8 diyelim. 2 parantezinde arkadaşlar 4 artı 8 dersek. Önce 4 ile 8'i toplarız 12. 2 çarpı 12 dersek arkadaşlar sonucumuz 24 çıkar diyebiliriz. 9 ise burası da 9, 11 ise 11 karşılıklı kenarlarımız eşitti. 2 parantezinde 9 artı 11 dersek arkadaşlar 9 ile 11'i topluyoruz önce 20. 2 çarpı 20'den arkadaşlar sonucumuz 40 çıkacak diyebiliriz. Geçelim. Yanda verilen ABCD dikdörtgeninin çevre uzunluğu 52 ve uzun kenarı 17 olduğuna göre kısa kenarı kaçtır diyor. Şimdi 17 ise burası da 17. Önce 17 ile 17'yi toplayalım. 34. Çevreden uzun kenarların toplamını çıkartırsak 52'den 34'ü çıkartırsak 18. 18 iki tane kısa kenarımızın toplamıdır. 18'i 2'ye bölersek 9 çıkar kısa kenarlarımızın her biri diyeceğiz. Geçelim. Karenin çevre uzunluğu. Kare bildiğiniz gibi arkadaşlar 4 kenarı birbirine eşit olan dikdörtgendi. 4 tane uzunluğu var. 4'ü de A olduğu için çevre derse toplarsak 4A ya da direkt 4 ile çarparsak yine 4A olduğunu ifade edebiliriz. Bir kenar uzunluğu 14 ise çevremiz ne olacak? 4 çarpı 14'ten 40, 16, 56 santimetre olduğunu söyleyebiliriz. Geçelim. Çevre uzunluğu 132 olan karenin bir kenarı. Kimi 4 ile çarparsak 132 olur? 132'yi arkadaşlar getirip 4'e bölüyoruz. Kim çıkar karşımıza? 3 kere var dedik arkadaşlar. 12, 1, 2, tekrardan 3. 33'müş arkadaşlar karemizin bir kenarı diyeceğiz. Geçelim.
Şekildeki ABCD dikdörtgeni ve KLMN karelerinin çevreleri birbirine eşitmiş arkadaşlar. Bu durumda ne yapalım? Önce çevreyi bulalım buradan. İki parantezinde kısa kenarla uzun kenarı topluyorum. 28'i 2 ile çarparsak arkadaşlar 56 çıkar. 56 dört kenarı birbirine eşit olan karenin çevresi olduğuna göre ne yapacağız? 56'yı bu sefer arkadaşlar 4'e bölüyoruz. Karşımıza 14 çıkar. 14, 14, 14, 14 olduğunu ifade etmiş olalım diyelim. Geçelim. Bir kenar uzunluğu 120 cm olan kare şeklindeki arsanın etrafına 3 sıra tel çekilecek. Arsayı önce alalım. Her bir kenar 120 cm olduğuna göre arkadaşlar önce çevresini bulalım. Çevresi 4 çarpı 120'den 480 cm diyelim. 3 sıra tel çekileceği için arkadaşlar tel uzunluğumuz ne olacaktır? Tel diyelim. 3 çarpı 480'den 1440 ne olacak arkadaşlar burası? 1440 santimetre gelecek. Bunu da arkadaşlar bizim metreye çevirmemiz isteniyor. 1440 santimetre bölü 100 dersek arkadaşlar 1, 2 tane kaydırıyoruz. 14,40 metre olduğunu söyleyebiliriz diyelim. Geçelim. Üçgenin çevre uzunluğu. Üçgenin çevre uzunluğunu bulmak için arkadaşlar karşımıza çıkan 3 uzunluğu topluyoruz. Yani burada 8'i, 9'u ve 15'i toplamamız gerekiyor. Toplarsak arkadaşlar 32 santimetre olduğunu söyleyebiliriz. Hemen bakalım çevre uzunluklarını hesaplayalım. Ne diyeceğiz? Verilen 3 ayrıtı toplarsak arkadaşlar 19 artı 21 artı 18 dersek buradan 58 santimetre çıkar çevremiz. Burada 9,38 artı 15,7 artı diyeceğiz arkadaşlar 8,4. Gerekli işlemi yaparsak 33,48 santimetre olarak bulacağız. Burada da arkadaşlar 10'u, 24'ü, 26'yı toplamamız gerekiyor. 60 santimetre olarak buluruz arkadaşlar. Sağdaki üçgenimizin çevresini diyeceğiz. Paralel kenar, eşkenar dörtgen ve yamuğun çevre uzunluğu. Paralel kenarı bulmak için arkadaşlar şekil itibariyle şöyle. Ne yapacağız? AA, BB olduğu için kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile genişleteceğiz arkadaşlar. 2A artı B diyelim. Eşkenar dörtgende bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için yapılması gereken şey karede olduğu gibi 4A. Yamukta da arkadaşlar yapılacak işlem bütün kenar uzunluklarını ayrı ayrı toplamamız gerekiyor. A, B, C ve D'nin diyelim. Gelelim buraya. Paralel kenarımızın çevresi iki parantezinde arkadaşlar 25 artı 34 diyelim. Oradan da 2 çarpı 59 diyeceğiz arkadaşlar. 118 santimetre çıkar karşımıza. Eşkenar dörtgen olduğuna göre dört kenarının 4'ü de birbirinin aynısı. 4 çarpı 17 dersek 68 bulacağız arkadaşlar. Burada da yapacağımız şey 16, 28, 45 ve 24'ü topluyoruz. Gerekli işlemleri yaparsak 113 santimetre olarak aranan cevabı buluruz diyelim. Geçelim. Farklı geometrik şekillerin çevre uzunluğunu hesaplarken arkadaşlar dışta kalan kenar uzunluklarını toplayacağız. Kareli kağıtta verildiğine göre arkadaşlar hemen 2 kare atlıyor. Buraya kaç birim diyeceğiz? Şuraya arkadaşlar 2 birim diyeceğiz. Hesaplayalım. Özür dilerim. Burası 3, şurası 2, burası 5, burası 4, burası 8. Şu parçamız da 6 olacak. Defterden hesaplarsak daha makul olur. Burada net görünmüyor. Çevre uzunluğumuz 8 artı 4 artı 5 artı 2 artı 3 ve artı 6 diyeceğiz arkadaşlar. Toplarsak 28 cevabını bulacağız diyelim. Geçelim. Şeklimizde arkadaşlar dikdörtgen, yani diklerden oluştuğu için dikdörtgenleri ayıracağız. 15 ise buranın 15 olması lazım. 9'u burada olduğuna göre 15 eksi 9'dan 6, 6. 12, 7 ise şu parça 7, burası 5, bu parça da 5. Şimdi her birini topluyoruz. Bu parça 15 artı 7 artı 9 artı diyoruz 5 artı 6 tekrardan 5, 7 toplam 12 diyelim. Artı 12 dediğimizde arkadaşlar çevremize ulaşıyoruz. Buradan da karşımıza 54 çıkar diyelim. Devam edelim. Yandaki şekilde diyor arkadaşlar bir paralel kenar ve kareden oluşmuştur. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşitti. 6 ise 6, 14 ise 14. Kare olduğu için bunun bütün kenarları 6. Bu şeklin çevresi soruluyor arkadaşlar bize. 1, 2, 3, 4 tane 6'mız var. 6 çarpı 4 diyelim artı 2 tane de 14'ümüz var. 2 çarpı 14'ü de buradan yazarsak 24 artı 28'den arkadaşlar 52 santimetre olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki paralel kenar ve kareden oluşan şeklimizi. Arkadaşlar kolay gelsin. Başarılar.